Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere incir reçeli yapacağım. İlk olarak çöp kısımlarını bıçak yardımıyla aldım. Yıkayıp süzdükten sonra. Şimdi tencereme şekerli suyum için gerekli olan malzemelerimi ekleyeceğim. üç buçuk su bardağı iki yüz milimlik bardak ile toz şekerimi ekliyorum. Üzerine aynı bardak ölçüsü ile üç su bardağı çeşme suyumu ekleyip karıştıracağım. Şekerimin erimesini sağlayacağım karıştırarak. Evet, gördüğünüz gibi karıştırarak şekerimin erimesini sağlıyorum. Şekerimin erimesini sağladıktan sonra da kaynamaya bırakacağım. Kaynayan şekerli suyuma temizlemiş olduğum incirlerimi yavaş yavaş ilave ediyorum. Bütün incirlerimi ilave ettikten sonra harlı ateşte on beş dakika kaynatıyorum. Ara ara yüzeye çıkanları dibe doğru bastırıyorum kaşıkla. Tahta kaşık yardımıyla. Ve üzerinde oluşan beyaz kefleri de alıyorum. Bu işlemi reçel işimiz bitene kadar yapıyorum. Şu an incir e, pişme e, harlı ateşte oluyor. İlk on beş dakika incirimi ekledikten sonra kaynamaya başladıktan on beş, on beş dakika harlı ateşte pişiriyorum. Daha sonra orta kısık ateşe getirdim. Orada da bir on beş dakika, orta kısık ateşte de bir on beş dakika pişirdikten sonra bir çay kaşığı limon tuzumu ekleyip on dakikada kısık ateşte pişirdikten sonra incirim, incirimin pişme süresi tamamlanıyor. Evet, yine gördüğünüz gibi üzerinde oluşan beyaz kefleri, gördüğünüz gibi kefleri, o beyazlıklar kef oluyor arkadaşlar. Kefleri kaşık yardımı ile üstten üstten alıyorum.
Ara ara kefleri aldıktan sonra şimdi limon tuzumu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı limon tuzu yeterli. Bir çay kaşığı limon tuzumu da ekledikten sonra çok hafif hareketlerle karıştırıp on dakika kısık ateşte pişiriyorum. on dakika kısık ateşte pişirdikten sonra sıcak sıcak kavanozlara döküp ters çevireceğim. Evet, yine üzerinde e, oluşan kefleri aldım. Kapattım. Pişme işlemim tamamlandı. Şimdi kavanozlara dolduracağım. İlk olarak tane kısımlarını kavanozuma alıyorum. Daha sonra üzerine suyundan ekleyip kapatacağım. Tane olarak pişirdim. Kahvaltıya koyduğum zaman bıçak yardımı ile ufak parçalara bölüp o şekilde e, yiyoruz arkadaşlar. E, en azından çatala gelebilecek büyüklükte bıçak yardımı ile bölmeniz e, daha iyi olacak. Kavanozuma doldurdum, ters çevirdim. üç ufak kavanoz ve bir kahvaltı kasesi çıktı. Size kıvamını da göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli oldu. Renginin pembe olması kırmızı incir kullandığımdan. Siz de karışık kullanabilirsiniz benim gibi. Mutlaka denemenizi isterim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.